Başlayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi gibi gördüğünüz gibi bir masa oyunu oynayacağız gene. Burada iki tane top şeyimiz var, bardağımız. Kardeşimin yaptığı gibi buraya geç. Buradan üfleyeceğiz. İlk buraya atan kazanacak. Üfleyerek. El, el dokunmak yasak. Böyle böyle düşerse tekrar gene buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi kardeşim var. Bir de Kumru Hanım var.
Evet.
Kameramız baba. Ee, güzel bir oyun. Evde imkanınız varsa siz de oynamanızı tercih ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Hadi.
Evet çocuklar başlayın.
Hadi dur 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 dur.
Ne hissediyorsun kardeşim?
Kazanmayacağım.
Bence sen kazanmayacaksın.
Hadi bakalım. Hakemlik ben yapıyorum.
Hadi.
Üzerine yaprak yok Murathan, çok küçük yer kaplatıyorsun. Evet.
Stop.
Hadi.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Hayır değmedi ki.
Murathan kazandı bu oyunu.
Hayır yeter de bunu seç.
Yok.
Seç.
Merhaba. Az önce gördüğünüz gibi kardeşimi de yendim. Şu an kendisi üzgün. Tabletine bakıyor.
Hayır çok sinirliyim.
Şimdi, şimdi Kumru Hanım'la beraber ben yapacağım. Zaten az önce oyunu gördünüz. Hadi oyuna geçelim.
Evet. Başlayın çocuklar. Murathan millete de yer verdi ama hepsini dolaşamazsın masanın etrafında. E, e, Kumru düştü. Devam. Baştan. Murathan yol verir misin Kumru'ya? O tarafa geçmek yok oğlum sınır olarak, tamam. O tarafa geçemezsin Murathan. Başkasının yerine geçemezsin.
Lan.
<laughs> Gülün de arada.
Arkadaşlar çok zor olmuyor.
Deneseniz olur oğlum.
Arkadaşlar.
Oo Murathan Kumru'yu da yendi. Aferin Murathan benim oğluma.
Yuuu!
İzle sen bizi çekiyor musun şu anda? Hadi devam edelim.
Ama dur.
He.
Seyredemedin.
Ne demedim. Arkadaşlar ARTVİNLİ DA kanalına abone olup beğen tuşuna basıp yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizleri de seviyoruz aynı zamanda. Allah.
Yes!
Ee,
Yeah.
Ayaklarını vurma İrem.
Şimdi iki rakip Murat Han'la İrem Su. Arkadaşlar bir daha oynayacaklar.
Ayaklarını vurma.
Aha, Murat Han topu.
Arka tekte mi soktu arkadaşlar?
Ben kazandım.
Ben göremedim.
Evet.
Evet. <laughs> Tamam.
Benim sıram neresi arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar ben siz oturayım da ben toplarınızı vereyim size. Murat Han yanlış deliğe soktu arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl ya?
Devam. El dokundu topa olmadı. Hile yaptın olmadı.
Ay çok dedim arkadaşlar. Arkadaşlar konu benim tarafta.
Masa üzerine çıkma yok İrem Su.
Var.
Evet geriden al. İrem Su geriden alır mısın?
Ya o!
Murat Han yok oğlum üzerine çıkmayın masanın da.
Nerede topum?
Adam gibi güzel oynayın. Aha.
Arkadaşlar.
Girecek sandım ya.
Benimki de düştü.
Eğilmek istemiyorum.
İrem.
<laughs> Aslanım benim be. İrem Su, İrem Su, İrem Su.
Yes!
Şimdi babamla ben mi yapıyorum?
Şimdi Murat Han'la ben oynuyorum.
İrem.
Arkadaşlar.
Murat bekle. <laughs> Hareketler bakayım ya.
Arkadaşlar beni nasıl elledi ya?
Topu nerede?
Ben de.
Hadi.
Ne? Nasıl yapayım?
İrem sen topları ver.
Ha.
Başlıyor muyuz hayatım?
Tabii ki de. Devam ediyor.
Evet. Gitti.
İrem.
Yavaşız, yavaşız.
Sekiz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Topçu biraz hızlan. Aa, girmedi.
Arkadaşlar.
Abimin
Kazanacağım. İnanıyorum. Kazanacağım.
Murat Han'ın topu çok aşağıda duruyor sanki.
abiminki üç.
Allah. Hep bir şey çıkıyor ya.
Babamınki dört.
Murat Han'ın ba- bardağını düzeltsene Hüseyin.
Onunla uğraşamayız. Aha geliyor. Allah.
Babamınki beş.
Ha bak bak. Ha bak. Ha.
Abiminki altı.
Bakın şimdi arkadaşlar bir nefesten
Göreceğiz.
ana.
Babamınki yedi.
Bir nefesle aslasın.
Şimdi yapacağım. Allah.
Arar. İrem.
Sekiz.
Bir, bir nefesle.
Hı.
Anne neden?
Aha.
Anne ne? Anne ne? Alo.
Gitmedi.
Benim.
Anne neden?
Ah.
Ayın bakayım. Anne ne? Anne ne?
Masanın üzerine in bakayım. Önümden çek. Çek önümden.
Anne neden? Anne ne? Anne ne? Anne neden bakayım?
Ama kazanacağım işte.
Anne ne? Anne neden?
Aha. Tamam. Kazandım.
Saymam ki, bana ne, bana ne, bana ne.
Şimdi Murat Hamla Kumru.
Bana ne, bana ne, bana ne,
Geç
Kumu da ben.
saymam, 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 bana ne, bana ne.
geç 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 geç. Tamam şimdi Murat Hamla Kumru.
Bunu mu yapayım bak? Beyaz beyaz top nerede?
Çık, elini çek. Elini çek.
Hadi şimdi Murat Hamla Kumru.
Al, kumru.
Evet söyleyeyim mi? Yapayım mı?
Evet.
Evet söyleyeyim mi?
Yoruldum kızım. Deli gibi seyredeceğiz.
Bak bir. Bak.
Tamam sus.
Dur ya ben toplayayım.
Heh.
Tek nefes olmadı. Tek nefes hadi.
Kumuyu da ben. Kumu, kumu, kumu ben bu taraftayım.
Tamam oğlum. <laughs> Hatta doğru gözüktü. Şimdi Kumru'yla İrem Su bir daha.
Kumuyu da ben. Dur, dur.
Televizyon aç. Televizyon, televizyon aç.
Annem durdurmuyor.
Yapın. Tamam devam et.
Ne güzel, ne güzel sevindim.
Başlıyorum.
Ama, ama, ama kim çıktı?
Karşıya geçin.
Ay.
Kumuyu. Ay bak.
Yeah.
Dur, ama dur annem de ben yaptım.
Yaptım. Yeah.
Kaç tane oldu?
Ya.
Sekiz.
Tamam. Şimdi İrem Su'yla ben. Ver.
Al.
Kumru.
Evet Murat Hanım top.
Kumru ne düşünüyorsun yendin? Buraya geç.
Aa.
Çok güzel şeyler düşünüyorum.
Aa lan gitti, yan gitti. Ne gitti lan? Bunu göremiyorum ki. Geri, geri dön. Ha, ha burası.
Az kaldı sevinecek.
Aha. Aha geliyor. Tek nefeste geliyor arkadaşlar.
Bardağı düzeltsen iyi olur.
Anam yan gitti.
Mulefi.
Ah.
Ha?
<laughs>
Ya!
İrem.
Ya bu benim, bu benim.
İrem.
Aha geliyor. Benimki geliyor. Kaç dakika oldu?
Biraz bir
Şöyle ne oldu?
Aa.
Yes.
Gelin kapanış konuşması yapalım.
İrem Su, bugün bu akşam çok cesursun.
Ne? Ben kazandım çünkü.
Hadi. Geliyorsun. Kapanış konuşması yapın abimle beraber.
Gel gel sen de gel.
Yok yok tamam geç. Arkadaşlar, İrem Su tebrik ederiz.
Hadi İrem'i tebrik edin bakayım.
Bir alkış.
Sanki kurban alıyorlar, tokalaşıyorlar.
Arkadaşlar bu akşamki videomuz da güzel oldu. Biz yorulduk, terledik.
Artık kop- kopma var.
Bütün her şey <laughs> bütün her şey sizler için.
Var.
Sizin yorum yapmanız, beğen tuşuna basmanız ve de abone olmanız çok önemli. Lütfen onu da bizden esirgemeyin. Hepinizi çok seviyoruz. İyi akşamlar diyoruz. Hoşça kalın.